Ne oldu çocuğum? Niye gülüyorsun öyle?
Hiç.
Şu büyük kaseyi bana versene. Yeşillikleri doğrayıvereyim.
Buyurun.
Sağ ol çocuğum. Pek beğendim ben sizi. Kocan koruyup kolluyor belli seni. E sen de saygıda kusur etmiyorsun. Hep böyle olun, değil mi kızım? Evlilik sevgiyle, saygıyla yürür. Değil mi çocuğum? Ana, ben maydanoz toplamamışım ya bahçeden. Kızım, sana zahmet olacak. Bahçeden biraz maydanoz toplar mısın bana?
Estağfurullah, ne zahmeti. Tabii ki toplarım.
Hadi sen biraz bahçeden topla da gel.
Becerebilirsem tabii.
Bahçede hemen köşede göreceksin ekili.
Tamam.